Yalancı su böreği benim annemin tarifi. dört yumurta kullanıyoruz bundan. Benim küçük yumurtalarım küçük olduğu için dört tane kullandım. üç de kullanabilirsiniz. Yumurtaları karabiber, bir çay kaşığı da e, tuz atıp bir bardak süt. Öncelikle e, böreğin sosunu hazırlıyoruz. Yağ. Eğer e, kullanacağınız yufka miktarı fazla olacaksa süt miktarını arttırabilirsiniz. Ve bir şişe de maden suyu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi kabarıyor. Sosumuz hazır. Sizler için iç malzemelerimizi de hazırlamıştım. Evde olan peynirlerinizi de kullanabilirsiniz. İstediğiniz oranda e, maydanoz koyabilirsiniz. Benim evimde lorum vardı, peynirlerim vardı. Bunları karıştırarak bu şekilde bir iç hazırladım. Tepsimizi alıyoruz. Tepsimizi bir yağlıyoruz. Şöyle bir miktar yağla. Benim üç yufkam var. Yufkanın bir tanesini alta seriyorum. Şöyle biraz crinkle, yani e, kırışık vaziyette yapıyoruz. Bu kenarlarını bir ayırıyorum. Sert olmasınlar diye. Sonra ortasında içinde kullanıyorum. Şu üstüne kapak, kapak örtü olacak. Tepsimin üstü kadar bunu ayırıyorum.
Yani standart bir yufkada aslında hemen hemen yarısını ayırmış oluyorsun.
Evet. Altta daha çok, üstte daha az miktarda olacak şekilde.
Ki fırına girdiğinde üstü kızarmış olsun.
Hayır.
Altı da pişmiş olsun.
Hem öyle hem e, şey, malzemeyi tutsun dibi diye.
Malzemeyi tutsun.
Şöyle çok az dibine sosunu dökerek başlıyoruz. Elinizi sürmekten çekinmeyin yemeğe. Korkmayın. Her şekilde bu olur. İlk e, bu yufkanın kenarlarından çıkarttığım kenarları şöyle tepsimin içine gelişi güzel diziyorum.
Bunun özelliği bol sosu, sosla bol tutmak. Fakat üstten aşağıya ineceği için de alttaki e, sos miktarını birazcık ona göre ayarlamanız lazım. Çok hamur hamur olmaması için. Size tüm püf noktalarıyla veriyorum, anlatıyorum. Ve bunları ne kadar böyle kabarık yaparsanız böreğiniz o kadar kabarık durur. Düz düz yapmayacaksınız. Ve böreğinizi bir gece öncesinden hazırlayıp dolaba koyarsanız tüm sosu seçi-, çekeceği için daha lezzetli olacaktır. Şimdi şu yufkanın da yarısını alıp şunları üste gelecek şekilde bırakacağım.
Kaç yufka kullandık toplamda?
üç. Bu şimdi üzerine malzeme koyacağım için birazcık daha geniş tutuyorum bunları. Şöyle. Tamam. Şimdi malzemesini de koyalım. Üstüne sosunu öyle verelim. Sosla malzeme bütünleşsin. Şu malzemeyi birazcık elimle şöyle karıştırıyorum. Harmanlamaya çalışıyorum. Çok kolay bir börek tarifi. Evdeki böyle kalan peynirlerinizi, lorlarınızı toparlayabilirsiniz. Çok pratik.
Bizim şu an iç malzememizde ne var?
Bizim e, teneke peyniri var, yani beyaz peynir.
Beyaz.
Ondan sonra lor var biraz. Biraz kaşar vardı kalan. Onlar var. Ve maydanoz. Biraz da karabiber. Ve şöyle eşit dağıtmaya çalışıyorum. Tabii sizin e, kullanacağınız peynir türü çok tuzluysa sosuna daha az tuz koymanız gerekmekte. Yine bunu da şöyle özellikle kenarlarına gelecek şekilde azar azar döküp aynı zamanda da her tarafını almasını sağlayacak şekilde koyuyoruz.
Şu kenar kısımlarını daha ortalara getirtirseniz orta kısım daha sulu olduğundan dolayı böreğiniz daha yumuşak olur.
Takribi şimdi bunun içinde kaç gram lor, kaç gram peynir var?
Yani o sizin sevdiğiniz damak zevkine bağlı.
Evet ama burada
Ama yaklaşık iki yüz elli gram var yani. Şunu şöyle elinizle de birazcık yaydırırsanız. Baktınız sosunuz az geliyor. Sosunuzun üstüne birazcık süt takviyesinde bulunabilirsiniz.
ama bence yeterince var şu an.
Hı hı. Şimdi en son katını koyuyorum. Eğer siz daha kabarık bir börek yapmak istiyorsanız bir yufka daha kullanabilirsiniz. Bunun hiç şey ölçüsü yoktur. Bir bardak süt ekstra daha eklersiniz sosunuza. Onu kaldırır. Şöyle bir taraftan süzüp bir taraftan dökerseniz daha güzel yedirirsiniz sosunuzu. Şimdi şunları da böyle kapatıyoruz. Böreğimizi artık toparlayacağız.
Güzel oldu.
Şimdi kalan sosu da üstüne vereceğiz. Hatta ben e, pişerken bu çok kabaran bir börek olduğu için yumurtası bol olduğundan dolayı sosunu da dökmeden önce şöyle bölüyorum ki sosu,
En son üstten sosu dökünce aralara falan da güzelce yedirmiş olacak.
evet, evet. Sosuna da biraz karabiber koymuştum. Şimdi bunu da dolaba streçleyip koyacağız. Ya da soğuk.
Şey falan da güzel olabilir. Çörek otu falan da düşünülebilir bence.
Şimdi bu orijinali böyle. Bizim annemiz böyle yapıyordu.
Yo, o, evet.
Ben hatta biraz yağını kıstım. Bir su bardağı da kullanılabilirdi. Ben bir su bardağından yaklaşık iki parmak az kullandım. Çok yağlı olmasın diye. Çünkü bizim lorumuz ve peynirimiz bayağı yağlı bir peynir olduğu için onun da yağı çıkacak. Bunları da
Ki bence ya biraz daha azaltılabilir bile.
ama bu su böreği modunda olduğu için ondan dolayı biraz fazla koyuyoruz.
Hmm, evet.
Görüşmek üzere. <laughs> Afiyet olsun.
Turbo fırında yüz seksen derece kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, böreğimiz de nar gibi kızarmış. Şöyle son halini de göstereyim.
Çok iyi.
Evet, alt üstü kızarmış.
Müthiş.
Kızarana kadar pişiriyoruz kendi fırınımızın ayarında.
Pofuduk pofuduk. Kaç dakika, kaç derece?
İşte o her, her fırına göre değişir. Kızarmasına bakacaksın.
Hı, tamam.
Kızardığında alacaksın. Bu kadar. Afiyet olsun. Koku testini alıyoruz. Böreğin içeriğini
Evet, sulu sulu ve zengin bir içerik bizi karşılıyor. Çok iyi.
Demeyeyim mi?
seni çekmiyorum.
Gerçekten.
Ama güzel olmuş. Yorum yok güzel.
İçi puf puf, çıtır çıtır.
Afiyet olsun.
Hem puf puf hem çıtır çıtır, bol malzemeli.
Evet.
Su böreği gibi olmuş bence. Değil mi?
Su böreğinden daha güzel bence, çıtır çıtır.
Afiyet olsun.